Evet, hava biraz yüksek. O yüzden kılıca sırtıyla gidiyoruz. Kaptanım.
Bayağı düştü de.
Dönünce belki biraz daha iner. O yüzden şu an için sırtıya hedefle gidiyoruz. Sahtemiz orada. Bunu Amerika'dan almıştık. Bakalım işe yarayacak mı? Biz bunun ucuna bir tane de canlı balık takalım kaptanım.
Çok gam yapar.
Püsküllü. Bakalım. Yardım edeyim sana.
Birazdan yardım lazım olacak, o zaman edeceğim.
Gerdirmeye mi?
Şu muydu sizin bina?
Evet. O yeni bina yapmışlar. Kocaman bina yapmışlar oraya.
Limandaki liman içi.
Evet.
8 tur içeri, 8 tur dışarı mı?
12.
12. Oo. Emniyetli olsun.
7 yılım geçti burada be. Konteynerların üstünde. Bir tane bina yapamadı devlet bize. Biz ayrıldık, ondan sonra yaptılar.
Kısmet değilmiş. Var mı süslü bir şeyler?
Valla görünen bir şey yok.
Etrafta kılıç teknesi görürsek de olur.
Peşlerine takılırız.
Tabii. Onlar çünkü bölgede çevirip paslaşıyorlar.
Tut bakalım. Rıfat abim style yapıyoruz.
CMA CGM Blossom, CMA CGM Blossom, Track Star Natasha calling.
Ne dedi?
Bir şey calling dedi ama.
Halil anlamıştır. Balık gördüler kesin.
He?
Kesin balık gördüler.
CMA CGM Blossom, Track Star Natasha.
Yes, go ahead. CMA CGM Blossom.
Number 06.
Sanat yaptın resmen kaptanım.
Ya öyle olacak.
Buyur kaptanım.
Tersi tamam.
Neşter.
Tersi geçmiyor.
Pens.
Yakacağız onu.
Çakmağınız yanınızda mı?
Benimki burada.
Alabilir miyim? Komple yakayım kaptanım.
Ya. Pürmüzlü mü değil Allah kahretmesin.
Pürmüzlü mü istiyorsun? Pürmüzlü zordu diye ben şey yaptım. Vereyim pürmüzlü.
Yok yok tamam.
Parmağını yaktı.
Da yanında ama azıcık daha değdirsem mi?
Koparmayasın sonra. Tamam.
Ben de ondan korkuyorum o yüzden böyle şey yaptım. Nasıl bakalım. Parmağımı koparma istersen.
Dur. Asılayım mı?
Aslı kopsun parmağım. Tamam.
Tutuyor, tutuyor. İpi de test edeyim diyecektim de.
Bir şey test etme parmaklarımı keseceksin.
Ha.
<laughs>
Sağlam herhalde. Sonra
3 kulaç 4 kulaç neyse. Kaç kulaç yapıyor?
10.
Ne? Bunu mu? Çok olur o ya.
Gam mı yapar?
2 oldu. 3 oldu.
Yeter o zaman.
Hadi bir tane benden olsun. Tamam. Yeter.
Ucunda fır döndü var, direkt bağlayalım mı ona? Ya da klips mi yapalım?
Aynen. Şunun şeyini yap. Yok, klips olmaz da. Direkt bağlarız. Yürü azıcık daha yürü.
Yapıştır yapıştır.
Uzaklaşalım biraz.
Gırgır teknesi bulalım. Şey.
Şurada bir tekne var ama gırgır değil o galiba.
Ucu, burnu böyle şey olacak. Bak böyle burnunda şey oluyor ya, uzatma.
Gaga.
Gaga. Lady Gaga.
Hey.
Lazım mı şey fır döndü falan? Klips.
Nasıl sakinledi ortalık?
Çok güzel oldu.
Çok güzel oldu.
İyi, güzel, süper. Arif?
Boğaz çekiyormuş havayı.
Evet.
Kıyamet koptu be.
Kaptanım 31 knotla gidiyor bak. Yapma be. 30 knotla gidiyorsunuz diyor. Pardon, 30 mille gidiyorsunuz dedi. Sahil güvenlik de gaza gelmiş.
Boklarında boncuk arıyor ibneler.
Yok be şey, yakıt yaktıracak, gezecek yer arıyorlar kendileri.
Bence bunu çeker.
Hı?
Şeye doğru mu gideyim? Gökçeada burnuna doğru mu gideyim abi?
Yok yok yok, açılma hiç, kıyıdan.
He?
Kıyıdan. Kıyıdan git, ileride tekne bulmaya çalışalım hemen. Sancak tarafta gagalı tekne arıyoruz.
Var bir tane ama çok uzakta.
Nerede?
Bir tekne görünüyor.
Ha işte ona gideceğiz.
Ha tam orası.
Çok kıyıda gitme, derinliklere dikkat et. Bak
Ha.
Yok, kıyıda değil de.
bunlar çalışma yapan tekneler. Bunlara dikkat et. Haritadan bak, haritayı büyüt.
Kıyıysa otururuz valla.
Sığlıklar falan var buralarda, çok yakın gitme.
5 metre yazıyor.
Aman ha.
Kaç metre derinlik?
50.
Ha?
50 üstündeyiz.